Papağanlar, tropikal ve subtropikal bölgelerin renkli ve zeki sakinleri olarak bilinirler. Yaklaşık 398 farklı türü bulunan bu kuşlar, canlı tüyleri, güçlü gagaları ve özellikle bazı türlerinin insan konuşmasını taklit etme yetenekleriyle dikkat çekerler. Papağanlar sadece güzellikleriyle değil, aynı zamanda karmaşık sosyal davranışları ve şaşırtıcı bilişsel becerileriyle de bilim insanlarını ve kuş severleri etkilemektedir. Papağanlar, kuşlar aleminin en zeki üyelerinden bazılarıdır. Problem çözme yetenekleri, alet kullanma becerileri ve karmaşık görevleri öğrenme kapasiteleriyle bilinirler. Özellikle Afrika gri papağanları, Jako, kelime dağarcığı oluşturma ve kelimeleri bağlamına uygun kullanma konusunda oldukça yeteneklidirler. Papağanların en bilinen özelliklerinden biri insan seslerini, kelimeleri ve hatta cümleleri taklit edebilmeleridir. Bu yetenek sadece sesleri tekrar etmekten öte, bazı durumlarda duydukları sesleri anlamlı bir şekilde kullanabilme düzeyine ulaşabilir. Papağanlar oldukça sosyal kuşlardır ve vahşi doğada büyük sürüler halinde yaşarlar. Eşleri veya gruplarıyla güçlü bağlar kurarlar. Evcil papağanlar da sahiplerine karşı derin bir bağlılık geliştirebilir ve ilgiye ihtiyaç duyarlar. Türüne göre değişmekle birlikte bazı büyük papağan türleri, örneğin kakadular veya makavlar, 50 ila 80 yıla kadar yaşayabilirler. Bu uzun ömür, onları yaşam boyu sürecek bir arkadaş olarak gören insanlar için önemli bir faktördür. Papağanların kavisli ve güçlü gagaları, sert kabuklu yemişleri kırmak ve meyveleri yemek için tasarlanmıştır. Bu gaga aynı zamanda tırmanma ve denge sağlamada da kullanılır. Ne yazık ki habitat kaybı, yasa dışı evcil hayvan ticareti ve ormansızlaşma nedeniyle birçok papağan türü nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu eşsiz kuşların korunması, hem biyolojik çeşitliliğin sürdürülmesi hem de gezegenimizin doğal güzelliklerinin gelecek nesillere aktarılması için kritik öneme sahiptir. Papağanlar, zekaları, renkleri ve neşeli varlıklarıyla dünyamızı daha canlı kılan canlılardır.